Gümüşhane Torul ilçesinde Karaca Mağarası'ndayız. Burayı bayağı büyütmüşler bizim geldiğimizde bu ışıklandırmışlar. Bunu genişletmişler.
Fazla güvenme.
Gümüşhane Torul ilçesinde Torul Kalesi'ne çıktık. Seyir terası. Burada şehri seyir terasından bakabiliyorsunuz. Şöyle üst tarafta girişe. Biz motorlarımızla terastayız. Pek öyle şey yok ama albenisi yok ama güzel. Yukarıdan görüntü güzel gözüküyor. Yoldayız. Soğanlı geçidine doğru gidiyoruz. Oradan yeni görüntüler gelecek inşallah.
Kendini de çek. Kendini de çek.
Çekeceğim. Haydi kalk. Yeterli bu kadar. Tamam.
Tamam.
Evet, motorite <laughs> zor şartlarda her yerde.
Yapıştırdın mı?
Yapıştırdım, tamam.
İndiriyorum yavaş
Yavaş yavaş. Ben ağırlık alıyorum biraz senden.
Hadi.
Tamamdır.
25. Şu anda Soğanlı geçidindeyiz. Manzara karşısında kayıtsız kalamadık. Ayhan Bey, nasıl manzara?
Mükemmel.
Her motorcunun evet, her motorcunun sağlığında mutlaka bir sefer gelmesi gerektiğini düşünüyorum ben.
Havası ayrı bir güzel, manzara ayrı bir güzel.
Derebaşı virajları hemen aşağıda. 13 adet tehlikeli viraj olarak geçiyor. Buradan aşağı ineceğiz. Şu dere yatağı vadiyi takip edip hemen şurada karşı tarafta Çaykara görüyorsunuz. Oraya geçeceğiz. Tabii böyle yakın gözüküyor ama şu anda 40 kilometrelik bir mesafe var. Kıvrıla kıvrıla o şekilde gideceğiz.
Harley mi o ya? Harley mi? Harley miydi o?
Şu anda motorlarımız ve biz sağlıklıyız. Bir sıkıntımız yok. Motorite her yerde. Durmak yok. Yola devam. Derebaşı virajlarını geçtik. İnişi yaptık, bitirdik. Son viraj burasıydı. Şuradan inerek geldik. Şu anda manzarayı size göstereyim. Dağların aralarından gelen su buradan devam ediyor. İnişte virajların sonu bu şekilde. Of of. Kömür gibi yandı.